Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalemliğimi hazırlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde kalemliğim sade. Ee, ilk öncelikle şöyle dört renk ince uçlu kalem götürüyorum. Başlık atmak için falan. Güzel oluyorlar. Bir tane ne olur ne olmaz tükenmez kalem. Ondan sonra silinebilir siyah jel kalem arkadaşlar. Bu silgisi silinebiliyor bu. Dediğim gibi. Ondan sonra bir tanecik uçlu kalem arkadaşlar. Böyle siyah. Ondan sonra üç renk arkadaşlar. Şu şekilde. üç renk fosforlu kalem. Adını unuttum bir an, fosforlu kalem. Ondan sonra bir tane uç arkadaşlar. Böyle. Bir tane Daxtil tükenmez kalemi silmek için. Böyle oje gibi olanlar var ya, ben onlardan kullanıyorum. Şöyle falan ucu, bu şekilde ucu. Devam edelim. Şöyle bir tane de silgi arkadaşlar. Bu kadar. Görüşürüz.